Hepinize iyi akşamlar. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Bu akşam Melih Gökçek'i konuk edeceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz Melih Bey.
Hoş bulduk efendim.
Ya şimdi Melih Gökçek'in iki önemli özelliği var. Biri Ankara'da yıllarca belediye başkanlığı yaptı ve son dönemlerde de Ankara Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la ilgili olumsuz görüşler ileri sürüyor. Sosyal medyayı çok aktif olarak kullanılıyor. Çıktığı her platformda bu konuyu gündemde tutmaya çalışıyor. Birinci özelliği bu. İkinci özelliği de artık deneyimli bir siyasetçi. Yıllardır siyasetin içinde var olmuş Ankara'da. Gelecek perspektifi, şu anki siyasi gelişmeler, bu konularla ilgili de görüşlerini merak ettiğimiz bir isim. Şimdi bu akşam Tarafsız Bölge iki bölümden oluşacak. Birinci bölümde Yavaş'la ilgili, Mansur Yavaş'la ilgili, yani şu anki Ankara Belediye yönetimiyle ilgili görüşlerini anlatacak. İkinci bölümde de genel olarak siyasette tartıştığımız hangi konular varsa o konuları konuşacağız. Birazdan Hakan Bayrakçı da bizlerle olacak. O da sorularla, soracağı sorularla Melih Gökçek'le konuşacak. Sizlerden de soru bekliyoruz. Neydi hashtag, yazdık mı? Tarafsız bölge. Sorularınız için tarafsız bölge hashtag ile Melih Gökçek'e siz de sorular sorabilirsiniz.
Benim hashtag'im başka.
Başka mı? Ne? Sizinki ne?
Bakın Twitter'da attım, oradan okuyayım. Müsaade eder misin?
Abi milletin kafasını karıştırmasak daha iyi değil mi? Yani tarafsız bölgede birleşsek, mutlaka bir ayrılık bir şey yapmasak, kutuplaşmasak, cepheleşmesek, sadece tarafsız bölge olsa
Niye ya? Gayet iyi işte. Bu hashtag diyorsun.
diyorum yani şeyim o, benim yaklaşımım o.
Şöyle. İnşallah az sonra Ahmet Hakan ve Hakan Bayrakçı ile CNN'de canlı yayındayız. Herkesi bekliyorum. Hashtaglerimiz. Cevap ver Mansur. Yiğit ol kaçma Mansur.
<laughs> Bu ne?
Mansur Yavaş. Şimdi yani bir tartışma yapacağız. Belli ki Mansur Bey konuşunca Mansur Bey'le ilgili bir takım ithamlarım olacak. Şimdi normal şartların içerisinde Mansur Yavaş'ın buraya girip ne diyorsun Melih hop bir dakika demesi lazım mı değil mi? Lazım değil mi?
Diyebilir belki.
Heh.
Belki der.
Ben diyorum ki yani girsin.
Sizinle tartışmak istemiyor da olabilir yani.
Acaba.
Olabilir yani. Yayına katılabilir, katılmak isterse bağlarız değil mi?
Niye yani? Tabii.
İstiyorsunuz. Yani anladım.
Mansur Bey zaten konu şimdi hakkı yani ben Mansur Bey'i itham edeceğim o çıkmıyor.
Tamam. Açığız. O
O mesela belediye meclisinde benim hakkımda her türlü ithamı yapıyor, konuşuyor. Arada şimdi anlatacağız bunları. Ama bana cevap hakkı yok. Kendi başına söylüyor, kendi başına dinliyor. Sağ olsunlar bizim
ne yapsın belediye meclisinde? Yani nasıl bir cevap hakkı Telefonla canlı bağlantı mı yapsın? AK Parti grubu var, onlar sizin adınıza cevap verecekler.
Yok, onlar benim adıma pek cevap vermiyorlar. Ama şimdi bir şey söyleyeyim yani.
Sahip çıkmıyorlar mı size?
Şimdi biz burada konuşuyoruz, diyoruz ki gel gir arkadaş cevap ver. Orada şimdi canlı yayın.
Ya ben şunu anlarım yani şimdi şurada haklısınız. Eğer belediye meclisinde gerçekten sürekli Melih Gökçek'ten söz ediyorsan,
Sadece o zaten, başka konu yok.
ya tamam, o zaman Melih Gökçek'i demek ki dikkate alıyorsun, muhatap alıyorsun. Onunla ilgili iddiaların var, konuşuyorsun. O zaman hani canlı yayında da çıkar tartışırsın ama Melih Gökçek'i hiç muhatap almıyorsun, hiç konuşmuyorsun.
Ha, eyvallah.
O zaman tamam, hani ben dersin ki kardeşim işime bakıyorum.
Eyvallah. Ahmetciğim bak bir şey söyleyeyim. 3 seneden beri belediye başkanlığı yapıyor. 3 seneden beri belediye meclisinde icraatı ile ilgili tek ciddi bir şey yok. Tamamıyla eskiyi suçlayarak devam ediyor. Melih Gökçek şöyle yaptı, Melih Gökçek böyle yaptı, Melih Gökçek Anka Park, Anka Park, Anka Park, Anka Park. Adamcağızın hayatı bu. Adama ajansından talimat veriyorlar. Diyorlar ki katiyen ve katiyen sen konulara girme. Mesela son belediye meclisinde Mustafa Köse, ama Murat Köse, bundan önceki mecliste de Murat Köse bizim grup başkanımız ve Mamak Belediye Başkanımız.
Murat Köse kim?
İtham etti şeyi, Mansur Yavaş'ı. Kaç tane sual sordu buna. Bu suallerin hiçbirine cevap vermiyor. Geliyor, dinliyor, dinliyor, dinliyor belediye meclisinde 10 kişi. Çıkıyor kürsüye. Diyor ki, kendisinin ifadesi bu. Diyor ki çıkıyor. Melih Gökçek şunu yaptı, Melih Gökçek bunu yaptı, Melih Gökçek bunu yaptı. Ben şunları söylüyorum diyor. Tık kapatıyor konuyu. Gidiyor. O kadar. Kendisine sorulan suallerin, kendi icraatlarıyla ilgili yapılan tenkitlerin damızlık bir tanesine cevap vermiyor.
Peki biraz şöyle ama kamuoyuna yansıyan imaj şu. Bu değil yani. Bu algıdan bahsediyorum. Yani olgu farklı olabilir ama algı şu.
Evet.
Mansur Yavaş değil de Melih Gökçek Mansur Yavaş'la uğraşıyor. Yani siz belediye başkanlığını bırakalı 5 sene olmuş. Mansur Yavaş seçileli 3 sene olmuş. Ya Mansur Yavaş'la bir derdiniz var. Melih Gökçek'in bir derdi var. Gece gündüz onunla uğraşıyor. Şimdi imaj bu. Ben hani şeyi bilmiyorum. Ankara Belediye Meclisi'nde Mansur Yavaş Melih Gökçek'ten bahsediyor mu bahsetmiyor mu ama benim uzaktan edindiğim izlenim Melih Gökçek ısrarla Mansur Yavaş'la uğraşıyor.
Bak Ahmetciğim.
Niye uğraşıyorsunuz?
İstisnasız,
Dert ne?
söylüyorum, istisnasız. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne seçildiği andan itibaren Her sene 12 ayda beşerden çarp 60 tane meclis oluyor. Hatta bir tanesi uzun sürer.
2 ayda bir mi oluyor?
Hayır, her ay 5 gün.
Her ay 5 tane.
5 gün. 12 ayda 60 gün. Bir tanesi de 20 gün sürer. 15 tonlu ilave et. 75 gün belediye meclisi var. 75 belediye meclisinin bu gelse gelse 8 tane 10 tanesine geliyor. Taş çatlasa. Diğerlerine gelmiyor.
Hepsine katılmıyor.
Katılmıyor. Geldiği meclis toplantıların içinde benden bahsetmediği, bana yüklenmediği, beni suçlamadığı, bütün işleri bana bağlamadığı tek bir program yok. Bak, hiç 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 katiyen.
Konuşması yok.
Hepsinde.
Bunu kontrol etmem lazım.
Bizim, tabii kontrol edin. Bizim arkadaşlar son günlerde çıkıyorlar, diyorlar ki
Yani o zaman soruyu şöyle mi sormamız lazım? Ey Melih Gökçek, senin Mansur Yavaş'la derdin ne değil de ey Mansur Yavaş, senin Melih Gökçek'le derdin ne diye sor.
evet, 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 evet. Son 2-3 mecliste arkadaşlar çıkıyorlar, diyorlar ki ya bıktık usandık. Melih Gökçek, Melih Gökçek, Melih Gökçek. Kardeşim, Melih Gökçek'le ilgili bir şikayetin varsa verirsin savcılığa gider. Ama onun haricinde her seferinde niye Melih Gökçek diyorsun? Biz sana senin icraatını söylüyoruz.
Peki Melih Gökçek mi diyor yoksa geçmiş Ankara yönetimi mi diyor?
%100 beni kastediyor. Nadireten ismimden bahsediyor.
Ha, isim vermeden söylüyor.
%90 isim vermiyor ama %100 herkes anlıyor ki Melih Gökçek geçmiş yönetimde böyle yaptı, şöyle yaptı. Bazen de direkt olarak sade benim değil ailemin de ismini vererek ithamlarda bulunuyor. Mesela
Peki buradaki şey nedir? Yani çünkü biz şöyle görüyoruz. Yani genel olarak Ankara'daki belediye meclis toplantılarını yakından izlemeyen, Mansur Yavaş'ın bütün konuşmalarını tek tek izlemeyen bizler açısından olay şu. Yani işine gücüne bakıyor Mansur Yavaş. Yani böyle siyasi polemiklerden uzak duruyor, tartışmalara, gündelik tartışmalara girmiyor. Adam işinde gücünde. Yani bendeki imajı böyle, vallahi böyle yani. Bak samimi söylüyorum yani.
yani bu işi özellikle sosyal medyayla o kadar güzel, o kadar güzel kotarıyor ki tahmin edemezsin. Sosyal medyayı Türkiye'de Mansur kadar güzel kullanan birisi yok. Ekonomik olarak akıtıyorlar ve sosyal medya bunun için devamlı imaj yapıyor. Devamlı algı yapıyor. İyilik meleği, herkese yardıma koşan, fakir fukaranın hamisi. Tövbe olsun.
İşinde gücünde.
Hiç alakası yok. Hayatı Melih'le kalkıyor, Melih'le yatıyor.
Peki o zaman bir dakika. Bu çalışma, yaptıkları bu imaj çalışması tutmuş o zaman. Anketlerde adam birinci çıkıyor.
Tabii tuttu. Tabii tuttu.
Anketlerde birinci çıkıyor.
Tabii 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 tuttu. Ona itirazım yok.
Başarılı o zaman.
Başarılı tabii o konuda. Bak tekrar ediyorum. Sosyal medya konusunda bir numara.
Ama icraat konusunda bakın, icraat konusunda sıfır.
Ama aynı zamanda
O kadar basite indirgeyelim olayı, bir şeyle bitirelim.
ankete
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Mansur geldikten sonra bugüne kadar bütçesi kaç lira biliyor musunuz?
Hakan Bayrakçı da geldi.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, 1,5 saat tam. İstanbul trafiği.
Yağmur.
Yağmur herhalde. Yağmurdan dolayı. Hoş geldiniz.
Ankara'da artık öyle oluyor.
<laughs> Hemen şeyi patlattı. Ankara'da öyle oluyor dedi ya.
Evet öyle oluyor. Olmuyor mu? Gel bir de ne istiyorsan. Şimdi şunu güzel bir konuyu yakalamıştık. Tam başlıyorduk.
Hayır, şunu konuşuyoruz. Ben diyorum ki adam o zaman bu imaj başarılı.
Heh, geldi aklıma. Geldi aklıma. Şimdi Ankara'nın son 4 sene, yani 3,5 sene oldu kendisi. Toplam Ankara'nın eline geçen para sence kaç liradır şu kadar zaman içinde?
Ya ne demek para ne?
Bütçe.
Ha, bütçe. Ne bileyim ben abi bütçesini.
Tahminen ya söyle Ankara'nın.
Ben kendi bütçemi bilmiyorum.
Bazı bakanlıklardan büyük olduğunu biliyoruz.
Vallahi bilmiyorum.
Bazı bakanlık değil, çok bakanlıktan büyük.
Evet.
Toplam ne biliyor musunuz?
Hı.
58 milyar. 58 milyar. Yani eski parayla düşünecek olursan 58 katrilyon bütçesi.
Katrilyon, evet.
Katrilyon bütçesi var. Mansur Yavaş'ın. Şimdi sual sana. 58 katrilyondan Ankara'da yapılan aklında ne var Ahmetciğim?
Ben bilmiyorum. Ankara'yı bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun.
Ben hakikaten bilmiyorum.
Hakan Beyciğim.
Ben de son zamanlarda az gittim ama Ankara'ya.
Ya Ankara, şimdi bir şey söyleyeyim.
Nereden bilsin adamcağız?
Şimdi Ahmet diyor ki ben diyor bu adamı çok başarılı görüyorum.
Evet.
Piyasa öyle görüyor. Niye görüyor? Bir şey görüyorsunuz da görüyor. Ne görüyorsunuz soruyorum.
Ya biz siyaset gözlemcileriyiz.
Ne görüyorsunuz? Ha.
Sonuçta baktığımızda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na odaklanmış, işini yapan,
Ha. Ne yapmış işte?
gündelik polemiklere dalmayan, biz siyasi olarak yorumlayabiliriz. Ben bilemiyorum yani Eryaman'a şunu yaptı, Mama bunu yaptı, bunları diyebilecek durumda değilim. Ben Ankara yerel olarak hakim değilim ama ben genel siyasi algısı, öyle değil mi Hakan Bayrakçı?
Ancak gördüğümüzü diyor. Bir de medyada gördüğümüzü, Hakan Bey onu demek istiyor.
Gördünüz, ne gördünüz? Ya tamam, medyada ne gördünüz kardeşim? Ne icraat yaptı ya?
Hayır hayır, anketlerde çıkıyor ya.
Ya anketlerde çıkıyor abiciğim.
Demin konuşuyordunuz, duydum.
Anketlerde çıkmasının nedeni tamamen algı yönetimi.
Evet.
Adam evet bu kadar Türkiye'de ondan daha başarılı bir algı yöneticisi yok.
Ekibi bu kadar başarılı mı?
Şimdi öyle ki bu sosyal medyada hangi safhalarda öne çıkar? Ne derse onlar önde olur. Millet neden etkilenir? Bunu çok iyi etüt ediyor, bunu yaptırıyor. Bunlara itirazım yok. Bak önde çıkıyor dediniz, hayır demiyorum. Önde çıkıyor çünkü insanları aldatıyor. Ama şimdi bir sual soruyorum.
Evet.
İkinize de soruyorum.
Evet.
Orada duruyorsunuz. Diyorum ki
Ha, durmuyoruz, bilmiyoruz.
Çünkü Ankara'yı bilmiyoruz.
ya bir şey söyleyeyim Ahmetciğim.
O sebep.
Koca Ankara Belediye Başkanı'nın yapmış olduğu bomba gibi şu icraat diye bir icraatı bilemez misin ya?
Ya belediye hizmetlerini sürdürüyor adam. Bilmiyoruz.
Basında.
Ne yapıyor belediye hizmeti?
Yani orada yaşamıyoruz orada,
Hangisini yapıyor?
Evet.
bilmiyoruz diyoruz. Niye böyle?
Ya anket yapıyorlar.
Peki ben
Ankaralılar yazsınlar,
peki
Anket yapıyorlar.
ne yapıyor Mansur Yavaş?
Anket
hayır.